Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam.
İlk soruyu ben sorabilir miyim?
Lütfen buyurun tabii ki.
Heh. Ekonomist dumanlı havayı sever mi?
<laughs> Severiz.
<laughs>
<laughs> Ama dumanı da dağıtmak için çok.
Şimdi derler ki ekonomisti bir kısım ekonomistler için söyleniyor bu. Öyle bakayım, biraz tahrikar bir soruyla beraber girsin.
Tamam.
Efendim, ekonomistin şöhret meraklısı, ekonomistin iyisi son 4 krizden 8'ini bilene denir derler.
Evet. <laughs>
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi
<chuckles>
Hocam Şeref Bey, evet, Şeref Bey,
sorulara başla. Ben böyle bir yumuşak giriş yapayım çünkü yazısına öyle girmiş.
Çok teşekkür
ben de onu
Bende
ediyorum.
diyecektim.
kabahat bende değil.
Doğru.
Ekonomist dumanlı havayı sever mi?
Sever mi? Hocam evet, hem bu konuyu belki birazcık başlayalım. Şimdilik yılı. Bu arada Burcu hocamız Cuma günleri yazılarıyla beraber bizimle beraber gazetemizde.
O kadar mutluyum ki.
Onu söyle, ben de çok mutluyum. Bu arada gerçekten hocam, yani bunu söylemek bana düşmez.
Çok teşekkür Ben de mutluyum.
Yanlış anlamayın. Aktı gitti böyle yazı okurken.
Yazıyı ben de okudum.
Çok keyifli ve bilgi verici.
Evet.
Estağfurullah, sağ olun.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık. O yüzden cumaları gazetemizde alıp ekonomim.com'dan da yine okuyabilirsiniz. Yazınızla başlayalım. Ekonomist dumanlı havayı sever mi diye girizgah yaptı Şeref Bey. Ve burada aslında belirsizliğin sadece yön değil, aynı zamanda hani yönle de ilgili olması, çok özür diliyorum. İlk kez belirsizlikle çalışmıyoruz ama burada belirsizliğin sadece seviye değil, yönle de ilgili olmasına atıfta bulunmuşsunuz. Bunu biraz açalım istiyorum. Ve yıl içerisinde yüksek frekanslı veri takibiyle tahminlerde sadece seviyenin değil yönün de değişebileceği bir dünya ekonomisi bizi bekliyor demişsiniz. Bu ne demek hocam?
Evet.
Sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Evet, hani ben çok tahmin meselesini çok önemsiyorum. Ama hep de şunu söylüyorum, ekonomistlerin asıl işi aslında tahmin yapmak değildir. Çünkü bazen iş ona dönüyor. Ben demiştim, ben söylemiştim'e dönüyor.
<laughs>
Bizim <chuckles> asıl işimiz anlamak bence, anlatmak ve ondan sonra da çözüm bulmak sıkıntılı yerlere. Ama eğer illa nokta atışı tahmin yapacağız diyorsak, o da işimizin bir parçası elbette. Genelde yönü biliriz. Yani enflasyon yüksek olacak dünyada deriz. Ama 5 mi olacak, 6 mı olacak onu tartışırız. Ya da faiz arttırımları gelecek deriz ama 3 tane mi gelecek, 4 tane mi gelecek onu tartışırız. Bu yıl öyle bir yıl değil. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirimi bekleyen de var, faiz arttırımı bekleyen de var. Bu ikisi arasındaki fark o kadar ciddi ki aslında.
Evet, evet.
Ya da Çin'in kendisine uygulanacak tarifelere vereceği karşılığın dünya ekonomisine etkisi ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonu yukarı çekebilir ama Avrupa Merkez Bankası Avrupa'da da enflasyonu aşağı çekebilir diyor. Yönde bile uzlaşamıyoruz. O nedenle oldukça zor bir yıl. Hani böyle rüzgarlar birbirinin tersine estiğinde yelken yırtılır. O yüzden ben hep şeyi söylüyorum. Bileğinize de güvenmeniz gerekiyor. Yani yelkeni kapatıp küreklere de asılmanız gerekecek bir dönem olabilir.
<laughs>
O nedenle hani böyle çok statik, sene başında şöyle bir tahmin yapılmıştı, ben işlerimi ona göre yapayım, bütün yıl gözümü kapatayım, yürüyeyim gibi bir yıl olmayacak. Gerçekten çok hareketli şekilde işlerimizi yönetmemiz gerekecek. O da bir esneklik gerektiriyor. Ben sizi izliyordum birleşme ve satın almaları konuşurken. Örneğin birleşme ve satın almalara belki bu perspektiften de bakmamız gerekiyor. Yani daha profesyonel ortamlar yaratacaksa bize, bu tarz dalgalı ortamları yönetmeyi bize öğretecekse, birleşme ve satın almaları illa yurt dışında olmak zorunda değil, yurt içinde de iki eş olabilir. Bu şekilde profesyonelliği arttırıcı bir yöntem olarak düşünülebilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu iş işte ben demiştim yılı değil de ben anlamıştım yılı olmak zorunda. Şimdilik kaydıyla gidiyor bütün tahminlerimiz. Her şey çok hızlı değişebilir.
Ya da hızlı refleks verebiliyorum yılı belki de, değil mi? O esneklikle
Evet, evet,
Yani
beraber.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
evet, yani 2025 yılı baz alınacak bir yıl değil.
<laughs>
Değil mi? Yani kararsız dengenin olduğu bir yerde gidiyoruz.
Evet, evet.
Çok doğru. Çünkü pek çok trend bir anda geldi. Trump 2.0 geliyor.
Evet.
Çin öbür taraftan geliyor. Enflasyon, Avrupa Birliği aşağı doğru gidiyor. Enflasyon hala büyük bir sıkıntı. Her şeyin bu kadar bir kavşakta birleştiği yapı içerisinde kerteriz derler gemicilikte, bilirsiniz değil mi? Bir yeri nokta alırsın, ona göre refere edersin.
Evet, evet. Evet.
Refere alınacak noktalar değişken, hareket ediyor.
Evet.
Yani hareketli hedef, yani daha doğrusu bir sniperlara değil de trap atışlarıyla olacak. Nerede ne zaman hedef ortaya çıkacak belli değil. O yüzden şimdilik yılını ben tuttum. Güzel bir tabir.
Evet. <laughs> Şimdilik böyle.
Şimdilik böyle. Evet.
<laughs> Peki o zaman bu konu Trump'a bir giriş yapalım dilerseniz. Çünkü pazartesine çok az bir süre kaldı.
Tabii.
Yani şimdi bu Çin'le aradaki o sürtüşmenin genele yayılıp yayılmayacağı da merak ediliyor Burcu Hocam. Yani bu ticaret savaşlarının. Şimdi mesela Davos'a da çok az bir süre kaldı. Orada da en büyük risk devlet temelli silahlı çatışmalar olarak görülmüş mesela. Bu konuya ilişkin de ben sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Hı hı.
Yani Trump 2.0 diyoruz. Dün Şeref Bey'le konuşuyorduk.
Tehlikeli bir iyimserlik içinde miyiz Türkiye olarak diye bir soru yöneltti hocamıza Şeref Bey. Bu konuya ilişkin de sizin ben yorumunuzu ayrıca merak ediyorum. Trump 2.0 az kalmışken hem içeride hem dışarıda bizi neler bekler hocam?
Evet, gelsin artık bir an önce görevi devralsın.
Değil mi? <laughs> Evet.
Evet, yani gölgesiyle değil kendisiyle uğraşmak bizim için biraz daha iyi olacak diye düşünüyorum ben. Şimdi aslında biz iktisatçılar olarak anlamaya çalıştığımız her şey bir bölüşüm meselesi. Ve o bölüşüm adil olmuyorsa eğer, ki adil değil, gücü gücü yetene gidiyorsa gücünüzü hangi araçlarla kullanacağınız çok önemli hale geliyor. Trump bunu hem siyasi hem askeri hem de iktisadi olarak yapma konusunda kararlı. Burada özel sektörü gözeten bir yaklaşımı var. Tarihte ilk kez Trump gibi liderler görmüyoruz. Bunların sonuçlarının neler olacağını ufak tefek aslında tahmin edebiliyoruz. Trump meselesinde benim çok önemsediğim mevzu şu. Dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesinde Trump gibi bir lider yasal halde bu işleri yapacaksa dünyanın diğer ülkelerinde de Trumpçıklar ortaya çıkacaktır. O zaman biz bir tane Trump, birden fazla da Trumpçıkla uğraşıyor olacağız. Bu ne demek? Korumacılık, askeri tansiyon, bunların hep yükseleceği bir dünya bizi bekliyor olacak. Öyle hepimiz kardeşiz dünyası olmayacak önümüzdeki yıllarda ve buna hazırlanmanız gerekiyor. Şimdi Trump'ın hızlı bir giriş yapmasını bekliyorum. Ancak yılın ikinci yarısında o düşündüklerinin tamamını yapamamış. Hani ortalığı karıştırmış olabilir dünya ekonomisinde ama düşündüklerinin tamamını yapamamış bir Trump görmeyi bekliyorum. Olivier Blanchard'ın bir sözü var. Trump düşündüklerinin tamamını yapamayacak. Dünya ekonomisi de korktuğumuz kadar kötü olmayacak diyor. Bu ama 2025 için geçerli. O bahsettiğim Trump benzeri liderlerin gelmesiyle birlikte 2026 ve 2027'de de biz benzer politikalarla aslında dünyada uğraşacağız. Nedir o? Korumacılık. Nedir o? İkili birliklerin kurulması ve dışlanma etkisinin yaratılması. Bu Türkiye gibi tasarruf açığı olan, dışarıdan sermaye çekmek isteyen ve dış ticareti büyümesinin içerisinde çok önemseyen ülkeler açısından anlamlı olacak. O yüzden kendi hikayenizi çok çok iyileştirmeniz gerekiyor. Hani dünya iyi giderse varsayımıyla değil, dünya iyi gitmese bile varsayımıyla bir yurt içi ekonomi politikası tasarlamamız, yürütmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu nasıl olabilir peki hocam? Kendi hikayemizi nasıl en iyi hale getirebiliriz?
Masal anlatmaktan kurtularak.
<laughs>
Yani hikayeyle masal arasındaki en büyük şey gerçeğe teması oluyor. Temennilerle, temennalarla olmuyor bu iş. Verilerle, veriye dayalı olursa o zaman biraz hikaye yapıyorsun. Ama öbür türlü ise sadece işte masal okuyorsun. O yüzden önce bizim hikayeye ihtiyacımız var. Masallardan vazgeçerek hikayeye gelebiliriz diye düşünüyorum şahsen.
Hmm.
Ne dersiniz hocam?
Evet, yani vatandaş olarak da istediğimiz şeyler aslında iktisatçı olarak da bizim bir programa koyacağımız şeylerdir. Örneğin fiyat istikrarı şu an çok konuştuğumuz bir şey. Mutlaka kendi hikayenizin içerisinde bence olması gerekiyor. Yabancı çok sever, sermaye girişi olur diye değil de biz vatandaş olarak da böyle bir ülke istediğimiz için.
Evet.
O nedenle ben Merkez Bankamızın örneğin fiyat istikrarı gözeten bir Merkez Bankası olmasını son derece doğru bir karar olarak görüyorum. 20 yılı geçti. Buradan taviz verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Fiyat istikrarı çok önemli. Büyümenin sadece bir tabela değil, altını da konuşmak çok önemli. Hangi sektörleri büyüteceğiz? Nasıl bir beşeri sermaye ile bunu yapacağız? Bu çok çok önemli. Benim Amerika'da eğitim aldığım okulda hatırlıyorum şöyle bir şey vardı. Okulun en önemli bölümü tarım iktisadı.
Hmm.
İnanılmaz şaşırmıştım. Tarım iktisadı diye bölüm mü olur yani böyle bir şey. Tabii ki ben oradan ders seçmeyeceğim falan diye düşünmüştüm. Fakat bugün anlıyorum ki ne kadar önemli yani oradan mezun olan iktisatçı arkadaşlarımız sadece bu alanda politika tasarlamak üzerine eğitim aldılar. Dolayısıyla her şeyin finansal iktisattan ibaret olmadığını, ben bir finansal iktisatçı olarak söylüyorum bunu <laughs> bu arada.
Ha, bravo. <laughs>
Her şeyin finansal iktisattan ibaret olmadığını bildiğimiz bir program yapmalıyız. Bence iktisatçılığın güzel kısmı da bu. Ne istediğimizi bulmak çok zor değil. Bunu dünyada isteyen ilk ülke de biz değiliz. Tek ülke de biz değiliz. Oraya nasıl varacağımız da aslında belli. Sadece onu işte kitabını, defterini yazıp onu takip etmemiz gerekiyor. Fiyat istikrarı, büyümenin kompozisyonu, insana yatırım, bunlar çok çok önemli.
Hmm.
Yabancı beğenir ve sermaye getirir diye değil, biz böyle daha mutlu oluruz diye.
Evet. O çok önemli.
Şimdi şeyde hani bilgi toplumu, hani biz önce hatırlıyorum ben mesleğe başladığımda 1972'de başlamıştım. Genç bir 16 yaşında başlamıştım. Sonra ekonomi okuyorum bir yandan da bizim de en büyük utancımız tarımdı. Ya şu tarım sektöründen bir kurtulsak, sanayiyi bir zıplatsak. Sonra o da gitti biliyorsunuz, bilgi toplumu geldi. Ama torunlarımız hani bilgi toplumundaki iştahları hiç düşük olmayacak. Bitlerle, baytlarla beslenemiyorsun. Mutlaka tarım çok önemli. Dünyada da önemli. Biz tarımı yeni yeni keşfettik ve umutlu bir gelişmeyi de söyleyeyim.
<laughs> Gerçekten.
Çok okumuş çocuklarımız, gençlerimiz tarımla ilgileniyorlar. Ben bunu Anadolu'da görüyorum ve Hala şimdi iki türlü bir şey var Türkiye'de. Bir tanesi geleneksel anlamda Tarım Bakanlığı'nda temsil ettiği, asla şeyi anlamayan, eski dünyayla beraber gitmiş, geçimlik tarım zihniyetinde olan ama şimdi toprağa sadece tohum değil bilgi eken, dünyayı takip eden ve açıkçası çok daha aydınlık gençlerimiz. Ve onlar da ne diyor biliyor musunuz? Ya bize tarla verin de ekelim. Mesela dörtte biri şu anda Türkiye'de ekilmiyor tarlaların.
Hı.
Acaba diyorum bunlar bir araya getirsek de bu gençlere hani mülkiyeti gene kalsın kiminse mülkiyeti ama ekimini bu çocuklara versek, yani TOKİ gibi belki tarımın da bir TOKİ'sini yapmak, arazileri, ekimleri onlara versek ve hasılayı artırsak.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten çok farklı geliyorlar. Sadece şeyle ilgili değil, daha bilgili, pazar bilgisiyle geliyorlar. Az önce siz tarımla ilgili söylediğiniz için aklıma geldi. Türkiye'de böyle bir ihtiyaç var.
Evet. <clears throat> Evet.
Artı faunası, florası, 4 mevsim, 7 iklim beraberiyle baktığınız zaman Türkiye herhangi bir yerde değil. O anlamda belki bu söylediğinizden hareketle 23 tane ziraat fakültesi olup bitkiyi tanımayan, her yıl 5000 tane mezun veren bu yapı artık tıkandı. Bu vesileyle de bunu gündeme getirmiş olalım. Bizim o anlamda belki de o gittiğiniz fakülteden ya da bölümlerden ders alıp bizim de bunları ziraat fakülteleri 2.0'ı da devreye koymamız gerekiyor. Siz söyleyince aklıma geldi, paylaşayım dedim.
Ay evet, çok teşekkür ederim. Ben de izninizle her şey finansal iktisat değil dedim ama o tarafa bağlamak istiyorum. Yakın zamanda TSK ve Ekonomik Araştırmalar'daki arkadaşlarım bir rapor yayınladılar. Raporun konusu toprak. Şimdi aslında ne kadar değiştiğimizi de göstermek açısından ben bu örneği çok veriyorum. Normalde araştırma birimlerinden alıştığınız rapor konuları nelerdir? İşte otomotiv sektörü, beyaz eşya hisseleri. Çok gurur duyarak söylüyorum ki arkadaşlarım toprak diye bir rapor yayınladılar. Ve onun içerisinde sadece toprağı, toprak varlığımızı anlatmadılar, karbon kredilerini de anlattılar. Ben bu karbon kredisi meselesini çok önemsiyorum. Dünyada da yeni yeni gelişmekte olan bir şey. Örneğin deprem bölgesini de ziyaret ettiğim zamanlarda oradaki iş insanlarına da bunu aktarmaya çalıştım. Deprem bölgesinde aslında bizim çok kıymetli topraklarımız da var. Üzerinde tarım yapmak ama altını da karbon kredisiyle finansal bir getiriye dönüştürmek son derece anlamlı görünüyor. Dolayısıyla her anlamda bir yedi veren yatırım toprak ve çok çok kıymetli, sizi besliyor. Bu açıdan finansal piyasalarla entegrasyonu olduğunu da eklemek isterim. Yani sadece toz toprak, kara saban bir durum değil artık toprak.
Evet. Çok teşekkür ederiz bunu da paylaştığınız için hocam.
Evet, çok daha farklı.
Ben de notumu aldım sonra tekrar bakmak için.
Hocam bir başka konuya geçelim isterseniz. Şimdi Bakan Şimşek'in Londra'dan mesajları vardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Fatih Karahan da yine burada bir sunum yaptı. Sonra Merkez Bankası'nın hesaplarında da paylaşıldı. Ekonomistler de bunu değerlendirirken biraz fazla iyimser olduğunu söylediler. Ve Ocak içinde 250 baz puanlık bir faiz indiriminin mesajı geliyor gibi bir yorum da vardı. Önümüzdeki hafta hazır Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacakken ne dersiniz hocam? Sizin beklentiniz nedir ve Londra'daki mesajları nasıl okudunuz siz?
Yani Londra'da konuştuğumuz zaman da ilginin yüksek olduğunu anlıyoruz. Bu güzel bir şey. Türkiye'nin hala insanların kafasında bir yatırım seçeneği olarak durmasını ben çok önemsiyorum. Çok yıllar önce bana yatırım bankacılığı döneminde Londra'da bir portföy yöneticisi söylemişti. Türkiye'de olmamanın maliyeti olmanın maliyetinden yüksek. Yani ne olursa olsun Türkiye'de ben bir yatırımımın olmasını isterim demişti. Çünkü bu ülkenin hikayesinde aşağı yönlü hareketler olsa da genel eğilimin yukarı olmasını bekliyor insanlar. Bu fikri korumak önemli diye düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de yabancı yatırımcı fazla değil. Yani biz %72 oranlar gördük İMKB'de. Bugün o oranları göremiyoruz. Genel olarak baktığımda ben Türkiye'nin hikayesinin hem yurt içinde hem yurt dışında anlatılmasını gerekli buluyorum, iyi buluyorum. Bunu en üst seviyeden yaptığınızda daha güvenilir geliyor. Yurt içinde de işte Şubat başında enflasyon raporumuzu dinleyeceğiz. Orada faiz indirimi elbette çok önemli bir soru. Şöyle açıklamaya çalışayım. Örneğin ben Aralık ayındaki faiz indirimi meselesiyle bir örnek vereyim. Ben iktisatçı olarak benim bir oyum olsaydı faiz indirimine oy kullanmazdım diye düşünüyorum. Ama faiz indirimi gelecek tahminini yaptık. Neden yaptık? Ekonomik araştırmalardaki arkadaşlarım verileri derinlemesine çalıştıklarında şunu söylediler. Dediler ki eğer bir indirim döngüsüne girmek istiyorsa Merkez Bankası bunu yapabileceği aylar biraz sınırlı. Buna beklentileri bozmadan yapabileceği aylar sınırlı. Aralığı pas geçerse bir daha birkaç ay beklemesi gerekebilir dediler. Şimdi dolayısıyla zamanlama da gözetiyor diye anlıyorum Merkez Bankası. Aynı yorumu yine arkadaşlarım Ocak enflasyonunu tahminleri çalıştılar. Hem manşet enflasyonu tahmin ediyorlar hem mevsimsellikten arındırılmış enflasyon için modeller çalıştırıyorlar ve <coughs> karşımızda şöyle bir resim var. Manşet enflasyon yüksek olacak gibi görünüyor.
Ancak mevsimsellikten arındırılmış veriler bir pencere açacak gibi görünüyor. Ve bu Merkez Bankası'nın birkaç ay boyunca son penceresi olabilir. Yani indirimi yapar, sonra beklemesi gerekebilir. O yüzden Ocak'ta bir indirim olası görünüyor.
Puan mı hocam peki? Ocak'ta. Siz 250 baz puan mı yoksa?
Ocak'ta evet, yani yine ben 250 şu an seçeneklerin içerisinde ama son ana kadar da bekleyeceğiz. Niye? Dünyada da bir hareketlenme var. Petrol fiyatları, benim petrol fiyatlarında yükseliş beklemiyorum dememin hemen ardından yükselişe geçerek <laughs> orada bir baskı yaratıyor.
Hı hı. <laughs>
Peki hani
<laughs> Dolayısıyla
Yine işte
evet,
izleyeceğiz.
ABD.
derler ki vaktinden önce zihninde öldürdüğün sevgili bir gece yarısı aniden dirilebilir.
Petrol de böyle mi oldu?
Şimdi bu dövizi de aynı şekilde vaktinden önce bu faiz indiriminde abartırsak, hani şartlar gelişme yaparsak acaba dövizi hem baskılı o gergin yay gibi hale getirdiğimiz yapıdan fırlayabilir mi?
Ha.
Çünkü ben o tehlikeyi hep daima bir tanarda tutuyorum şahsen. Ne dersiniz yani? Çünkü biz ona çok yüksek bir maliyet ödedik, dövizi tutma maliyeti. Şu anda sanki bir uykuda. Onu uykusundan da bu uyandırmanın da bir alemi yok.
Evet.
O yüzden sanki indirimlerin de veriye dayalı olması lazım. Yani veriye bakması lazım Merkez Bankası'nın, saraya bakmaması lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle veriye bağlı olması lazım. O yüzden o arkadaşlarımın çalışmasını örnek olarak gösterdim. Çünkü orada veriye dayalı bir açıklama yapıyorlar. Yani arkadaşlarım baktıklarında manşet rakam yüksek gelecek ama mevsimsellikten arındırılmış rakamlarda bir pencere var diyorlar. Dolayısıyla tabii ki son ana kadar tahminimizi şekillendirmek için zamanımız olacak ama biz bir faiz indirimi olası derken gerçekten verinin buna izin verebileceği bir ay olarak söylüyoruz. Ama bunu nasıl yaptığınız çok önemlidir.
Evet.
Şimdi faizi indirirsiniz ve çok çok iyimser, çok gevşek mesajlar, güvercin mesajlar verirsiniz. Ya da faizi indirirsiniz. Biraz önce benim yaptığım gibi veriye dayalı bir pencereyi kullandığınızı ama bundan sonra o pencerenin sürekli açık olmayabileceğini not edersiniz ve sıkı duruşu koruyacağınızı söylersiniz. Bu ikisinin etkisi farklı olur. İkisi de faiz indirimidir ama ikisinin etkisi farklı olur. Ben Merkez Bankamızın ikinciyi tercih edeceğini umuyorum. Şubat ayı zaten bir pas ayı çünkü toplantı yok.
Evet.
O ay biz enflasyon raporunu da dinleyeceğiz. Orada verilecek olası şahin bir mesaj iyi olacaktır. Bu arada şunu da not etmek isterim ki Merkez Bankamızın bu indirimleri biraz işte Aralık'ta, Ocak'ta yapıyor olması bütün yıl bu hızla devam edeceği anlamına gelmiyor. Yıllık ortalama faiz daha yukarıda olabilir aslında.
Gelmiyor, evet.
Yani yapar ve frene basar.
Evet.
Peki.
Ondan sonra yıllık
Londra'dan gelen seslerde Evet, Londra'dan gelen seslerde tehlikeli iyimserlik yerine ihtiyatlı iyimserliğin çok daha rasyonel olacağını ben de şahsen düşünüyorum.
Evet. Peki hocam, son bir ekleyecek bir şeyiniz varsa rica edelim hocam.
Kesinlikle. Yok, çok teşekkür ediyorum. İşte önümüzdeki dönemde hem Trump hem bizim faiz indirimleri birlikte yönetmeye çalışacağız.
Biz teşekkür.
İyi yayınlar diliyorum.
Bizde mevzu eksik olmaz. Çok teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
İyi günler diliyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kıymetli katkılarınız
Sağ olun.
Sağ olun.
için.
Sağ olun.
Hoşça kalın.